T K N Group. Yenilikçi çözümlerle dış mekanları dönüştürüyoruz. yirmi dört bin metrekarelik modern üretim tesisiyle Türkiye'de faaliyet gösteren T K N Group, biyoklimatik, pergola, giyotin cam ve zip perde sistemleri üreterek demonte olarak tüm dünyaya ihraç etmektedir. yüz kişilik uzman kadrosu, yüksek kalite standartları ve müşteri memnuniyeti odaklı yaklaşımıyla her türlü mekana estetik, fonksiyonel ve dayanıklı çözümler sunmaktadır. Yıllık beş yüz bin metrekare demonte üretim kapasitesine sahibiz. iki bin ton boyama kapasitesiyle son teknoloji güçlü bir altyapıya sahip olan firmamız, ürünlerini demonte olarak sevk ederek kolay montaj avantajı sağlamaktadır. Üretim hattında bulunan son teknoloji boya sistemleri ve alüminyum temizleme havuzları her bir ürünün uzun ömürlü, estetik ve yüksek kalite standartlarına uygun olmasını sağlamaktadır. Sadece Türkiye'de değil, kırk beş ülkeye ihracat yapmaktayız. Geniş ürün yelpazesiyle dış mekanları estetik ve kullanışlı hale getirmektedir. Modern üretim teknikleri ve yüksek mühendislik bilgisiyle üretilen her ürün kalite ve güvenilirlikte fark yaratmaktadır. Sürekli yeni yatırımlar ve teknolojik ekipmanlarla üretim ağını güçlendiren firmamız, gelişen teknolojilere uyum sağlayarak sektördeki öncü konumunu korumaktadır. Her zaman müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutmayı hedefleyen firma, kaliteli ve güvenilir ürünleriyle yaşam alanlarını dönüştürmeye devam etmektedir.